Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, yalan ve benzeri dil afetlerinden arındırılmamış bir oruç tutana açlığından başka bir şey kalmaz buyuruyor. Ne demek açlığından başka bir şey kalmaz? Yani görünürde oruç var. 15 saat, 16 saat aç kalmışsın ama Allah onun için oruç istememişti bizden. Ne istemişti Allah? Ben oruçlu iken, ben 10 saattir oruçluyum, ikindi vakti. Düşmanım bile değil dostum, düşmanım bile ben de Allah'la canlı bağlantımın el an devam ettiği bir ibadetin ağırlığını hissetmelidir. Ticaret erbabıysam bunu müşterim hissetmelidir. Ama şekerim düştü, gözüm karardı ondan değil. Ahlakımdan, konuşmamdan, müsamahamdan, bağışlayıcılığımdan, cömertliğimden, zikrimden, istiğfarımdan, bunlardan hissetmelidir. Yoksa 15 saat aç kalan birisinin değişik bir ortama geçtiğini herkes anlar. Yani evin kedisi bile anlar bu tip değişti diye. Bu sebeple oruç bizi günlük hayatımızda farklı bir noktaya getirecek. Bugün Ramazan-ı Şerif'in 7. gününü bitirdik. 7 gündür oruçluyuz. 10 gün sonra 17. gününün orucunu tutacağız inşallah. Misal olsun diye erkek ve kadına aynı oranda hitap etmiş bir söz söylüyorum. Eşim benim bir Müslüman olarak keşke eşim her gün oruçlu olsa, ya bu melekleşiyor dediyse ben orucu insana bile hissettirmişim demek ki. Melek zaten hissetti bunu. Mesela çocuklarım benim benden bir oyuncak isteyecekleri zaman babamın oruçlu olduğu bir gün istemeliyiz. O gün tam merhametli oluyor babam diyorlarsa ben tam sünnete uygun oruç tutuyorum demektir. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan gününü tarif ederken esen rüzgar gibi cömertti o gün diyor. İfade çok önemli. Yani zaten cömertti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cömert olmadığı bir günü gören olmadı. Ama Ramazan da bir başkaydı. Müslüman orijinal oruç tuttuğu zaman, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselamın kontrolünde yanı başında oruç tuttuğu gibi oruç tuttuğu zaman o gözlerinden hissedilir, dilinden hissedilir, Kur'an okuyuşundan hissedilir. İşte bu oruç 11 aylık bir bakımdır.